Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yatay geçiş danışmanlığında neler var? İçeriğinden bahsettiğim bir video olacak. Hazırsanız videomuza başlayalım. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki kafana takılan sorular var ve tek başına bu eylemi gerçekleştiremeyeceğini düşünüyorsun. Çünkü belgede bir sıkıntı olsa başvurun geçersiz olacak, ufak bir hata yapsan, gözden kaçan bir nokta olsa, belgeyi yanlış yere yüklesen bile belki başvurun sayılmayacak. Bundan kaynaklı danışmanlık almaya belki de karar verdin. Haklısın çünkü kolay bir süreç değil. İnceleyip sık dokumak gerekiyor. Ben de bu arada geçmiş yıllarda başvuru yaptım. E, bu sene değil, yani iki bin yirmi üçte değil, iki bin yirmi ikinin en başında, dönemin en başında, iki yıl öncesinde yani. Araştırıyordum, tam olarak bilgim yoktu bu konularda. Sonrasında gerek YouTube'dan videolar izleyerek olsun, gerekse farklı, e, siteler olsun, web sitelerinden araştırarak olsun bakındım ve çok fazla bilgi edinmiştim o zaman. Zaten danışmanlık verecek noktaya gelmemin sebebi de belki de budur. Böyle bir durum oldu. Geçen sene değil, ondan önceki sene, yani iki sene öncesinde başvuru yaptım. O kadar araştırdım ki hani her konuda bilgim vardı bu içerik babında. Sonrasında arkadaşlar hak kazandım Hacettepe Kimya bölümüne. Ardından da işte ailesel durumlardan kaynaklı burada kalmam gerekiyordu. Bundan kaynaklı hak kazandım. Kesin kayıt yapmadan online kayıt yapmıştım. Hani online kayıt oldu, sonrasında biraz tereddüt etmiştim açıkçası. Hani online kayıt yaparsam kesin kayıt oluyor mu olmuyor mu? Hani başvuru yaptım, hakkım yandı mı? Tekrar bir sene sonra tekrar başvuru yapabilecek miyim? Bu konuda kafamda soru işaretleri vardı açıkçası. Allah'tan bir sorun olmadı. Hani ders kaydı yapacak noktaya gelmediğim için Hacettepe'de, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde okuyordum bu arada, İnşaat Mühendisliği bölümünde. Bundan kaynaklı sorun yaşamadım ve bir sene sonra, yani geçen senenin başında e, tekrar başvuru yaptım ve yedi okula başvuru yapmıştım ben bu arada. altısına kazandım. Bunların içinde Akdeniz Üniversitesi var, Hacettepe'si var, İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi var. Bunlara kazanmıştım. Tabii ki Adana'da Çukurova Üniversitesi'nde İç Mimarlık bölümü de dahil. Böyle yerlere kazanmıştım. İçlerinden hak kazandım ya şimdi onlardan birine ya da herhangi birine. Bu sefer onlardan birini ben seçtim. Yani hak kazandıklarım içinden tercihimi ben yaptım. Ben seçim yapmış oldum. Ve gerçekten yatay geçiş aslında biraz sancılı süreç olduğunu söyleyebilirim. Kolay değil. E çünkü belge topluyorsun. Belge toplayamadığın zamanlar belge oluşturman gerekiyor. Zaten içeriğinden bahsedecektim danışmanlı neler yaptığımdan. Onları da yeri gelmişken söyleyeyim. Belge toplamak, belge oluşturmak, dilekçe yazmak, K Y K, yurt, burs, kredi durumlarını takip etmek, nakil yapmak, e, zamanı gelince. Onun dışında farklı hani vakıf bursları vardır, onlara başvuru yapmaktır, onları nakil ettirmektir, hani bildirmektir diyebilirim. Onun dışında hani başvuru zamanı geliyor, tarihlerine bakman gerekiyor. E, tarihleri ne zaman, kaç tane yere başvuru yapabileceksin, bir okulda kaç hakkın var, kaç programa başvuru yapabiliyorsun.
Ee, bu durumlar var ve kafa karıştırıcı. Ben de aylardır danışmanlık hizmeti vermemden kaynaklı birçok kişiye danışmanlık verdim bu arada. Birçok kişiye verdim. Ve aslında sürekli yapa yapa bir eyleme alışıyorsun. Hani tecrübe sahibi oluyorsun, daha çok bilgi ediniyorsun. Hani yolda giderken e, hani bir şey yapıyorsun ya, yolda daha çok bilgi hakkında hani bir şey topluyorsun, bir obje topluyorsun. Onu daha iyi yapmak için daha çok elinde materyal oluyor diyebilirim. Böyle bir durum var. Aylardır bu işi yapıyorum dediğim gibi ve kendimi gerçekten tecrübeli hissediyorum. Diğer danışmanlık verenlere kıyasla neden benden alırsın sorusunu belki soruyorsun kendine. O da şu yüzden, başkasında da teknik bilgi olabilir ama bende ekstra tecrübe de var. Çünkü ben de yatay geçiş yaptım ve aylardır bu işi yapıyorum. Ve yaklaşık bu süreçte beş yüz altı yüz kişiye danışmanlık verdiğimi söyleyebilirim. Gerçekten kendime güveniyorum. Tekrar söyleyeyim danışmanlıkla neler yaptığım hakkında. Belge topluyorum, belge oluşturuyorum. Duruma göre dilekçe yazma durumları, K Y K burs kredi nakil durumları, başvuru durumları, okula başvuru, bölüme başvuru durumları. Aslında en temel görevim arkadaşlar şu. Senle okul arasında aslında bağlantı görevi üstlenmiş oluyorum. Bağlantı, köprü görevi görmüş oluyorum. E, bu da kolay değil tabii ki, iletişim sağlamak gerekiyor. Biraz da galiba diksiyonuma güveniyorum diyebilirim. Hani senle okul arasında bağlantı kuruyorum. Ondan aldığım bilgiyi sana aktarıyorum. Bir kafana takılan bir şey varsa okulla konuşuyorum. Tabii ki öğrencileriyle uğraşmak da mesele. Çünkü çoğu açmıyor. Açsa bile yönlendiriyor, ilgilenmek istemiyorlar. Hani vardır ya aklımızda böyle öğrenci işleri işte çay kahve içiyor kadınlar, sohbet ediyor, dedikodu yapıyor falan muhabbeti. Böyle bir durum var. Tabii ki orası işin şaka kısmı. Eğer danışmanlık almayı düşünüyorsan bana Instagram D M kısmından, zaten şu an ekranda, zaten daha önce videonun başlarında da Instagram adresimi görmüştün. Bana Instagram D M kısmından yazabilirsin. Fiyat bilgisi alabilirsin. Kafana takılan sorular varsa sorabilirsin. Danışmanım Sensin adında bir Instagram adresim daha var. Oradan da danışmanlık hakkında bilgi alabilirsin. Hani kendi özel hesabım artı Danışmanım Sensin. Güzel bir isim oldu bu arada. İsmi gerçekten güzel bulduğumu düşünüyorum. Onlardan yazabilirsin ya da YouTube yorumlarından da sorularını sorabilirsin. Bu arada iletişim adresimi de hani mail adresimi de oradan da ulaşabilirsin. Instagram'ın şahidi yoksa ki daha önce böyle başıma geldi. Instagram kullanmıyor, nasıl ulaşacağım diyorlar. Mail adresimi de yine açıklama kısmında bulabilirsin. Merak ettiğin şeyleri dediğim gibi buralardan sorma şansın var. Videoyu beğendiysen like atıp kanalıma abone olursan gerçekten sevinirim. Diğer videolardan da haberdar olmuş olursun. Dikkat et kendine, görüşmek üzere.